Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsiciniz kanalıma canlarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız iyiyim elhamdülillah. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sizlere yurt dışından, Almanya'dan selamlarımı, sevgilerimi yollarım. Hepinize tek tek çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuyorum. Instagram'dan da yazıştıklarım, onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı yollarım. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Saat şu anda ikindi saatleri canlarım. Biz acıktık, çocuklar acıktılar. Daha doğrusu ben çok acıkmadım ama bu hallolana kadar da biz de acıkırız. Onun için kalktım sizlerle beraber. Ne yapalım ne yapalım, akşam yemeğine değil böyle arayı. Akşama da olur. Ne saatte yaparsanız yapın. Şekerli pide yapacağız canlarım. Gene bayağı uzun zamandan beri yapmadım. Güzel tereyağımız da var biliyorsunuz. Melek abam verdiydi bana. Çok güzel. Soğucuklarının memeleri şen olsun. Şen olsun demek hani sütlü olsun. Hayır görsün inşallah. Ondan var böyle iki top daha tereyağım var. O bitmeden bir şekerli pide yiyelim canlarım. Sizlerle bile. Sizler biliyor musunuz bu şekerli pideyi? Buradan sessiz takipçilerimi de öpüyorum. Bu videomu onların da ses getirmesini diliyorum. Bol yorumlarınızı canlarım beklerim. Bu videoma biraz daha ekstra bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sizin yorumlarınız olmadan canlarım bizim videolarımız bir işe yaramay. Videolarımızı beğenin canlarım. Yorumlarınızı beklerim. Birbirinizin yazdığı yorumlara da beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şekerli pidemizi, tereyağlı, şekerli pidemizi yapalım. Biz şekerli pide deriz. Yani çok da severim. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Sabah yapın bunu, akşam yapın. Ne zaman yaparsanız yapın canlarım. Her oyun çok güzel yanıyor ama ki bunun püf noktası bu şekerli pidemizin güzel yoğurmak. Kıvamı çok önemli. Kurumu, sulumu onu ayarlamamız çok önemli. Ben mutfağıma canlarım geldim. Şöyle kalan yemeklerimi ısıttım. Tencerelerimi elimde yıkadım. Öbürlerini makineme attım. Ha bu köşeleri, şuraları güzel. Zeytinyağından diyecektim ha, sildim diye. Güzel böyle köpürüklü sularla sildim. Böyle vallahi mis gibi oldu. Ha buraya bakın canlarım. Gerçekten temizlik imandan geliyor vallahi.
Öyle. Bana demişsiniz Filizciğim, seni tebrik ediyorum. Hem çalışıp hem bu kadar hamarat olman, hem her işin üstesinden gelmen, bir maşallahınızı alırım demelisin. Vallahi değilim zaten, değil de var. Sağ olun canlarım, çok sağ olun. Gerçekten ne bileyim, ben de sizler gibi düşünüyorum artık. Herkesin harcı değil. Gerçekten yapanlara saygı duyarım. Yapamayan da yapamayız zaten. Yapamaz. Herkesin bir yaptığı, daha güzel becerdiği işler vardır. Benden de daha güzel videolar çekenli de var. O da var. Yani onları da göz ardı etmemek lazım. Şöyle canlarım, unumu ben koydum. Bundan 3-4 tane bir de çıkar hiç çıkmazsa. Tuzumu attım. Mayamı, bir paket kuru mayamı koydum. Şimdi sıcak sulan. Ama çok haşlı değil. Böyle elinizi yakmayacak kadar sulan. Bunu canlarım şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Bu biraz cıvık olacak. Hamur. <coughs> Şöyle. Unumuzu sonradan gene ekleyebiliriz. Önce böyle yoğuracağım canlarım. Size de göstereyim hatta. Şöyle görün beni. Heh. Bakın. Şöyle. Diyorsunuz ya hamur kraliçesi Filiz diye. Estağfurullah canlarım, estağfurullah. Diyorum ya, benden daha ne güzel yapanlar var. Ama hiç yapamayan da var. Onlar da bizlere bakarak öğrensinler. Zaten izliyorlar bizi. Onlar da bir beğeni yapar, bir yorum yapar. Videolarımızı izlerler. Şöyle. Bunlar da böyle yapsınlar canlarım. Çoluklarına, çocuklarına, bekar kızlar ise ileride eşlerine. Şöyle canlarım, bunda hiç pürtukluk kalmayacak. Kalmayana kadar yoğuracak. Şöyle. Biraz az oldu ama biraz daha sulan un koyacağım buna. Bari yapmışken herkes bundan birer tane yer. Bu yanıyor canlarım. Şöyle. Birazcık daha un koyacağım. Aslında kıvamı tam da böyle olacak. Ama biraz daha çoğaltayım hani, dur. Bir pidecik daha çıksın. Belki bir gelen olur. Hı.
Hı. Biri iyi, biri bakmasın. Evet. Bu da bize yeter. Tam istediğim kadar oldu. Bunu canlarım böyle ey gidi rahmet olsun ruhuna. Annemin amcasının gelini vardır burada Ayşe ablam. Mekanı cennet olsun. Her bunu yoğururken aklımda. İzine geldi mi biz uşakıdık. Ha böyle yoğurur bunu ettirir de böyle lap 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 bu kadar güzel yoğururdu onu ki. Mekancı cennet olsun. Ben ondan razıyım. Allah da razı olsun. Bunu böyle canlarım bak alttan böyle kabarta kabarta yoğuracağız. Hı. Buna da cızlama da değil, bir şeyle değiller başka yörelerde ama bunlar daha değişik yapıyor. Bunu saçta yapıyorlar. Bu böyle öyle değil. Kuru yiyorlar onu. Biz tereyağlı şekerli. İsterseniz öyle kuru kuruya da yiyebilirsiniz yani illa tereyağı şeker koyulacak diye de bir şey yok. Biz öyle yerdik tarlalarda. Pınar gel yiyelim Pınar. Kardeşim gel Pınar. Ey gidi Pınar. Senin yorumlarını gördüm mü? Eskilerdekiler gel aklıma Pınar. Yaz aşkım senden neler yapardık yaz. Yiyeyim yorumlarını yaz. Geldim mi Allah kısmet ederse geleceğim sana inşallah yaz. Bakın canlarım mayalandı bile görüyor musunuz? Bak. Bak. Görüyor musunuz? Bak balonlar. Böyle hiç pürtüksüz bir hamur oldu canlarım bakın.
Bunu şimdi oturma odasına koyacağım yine. Kaloriferin yanına. Heh. Şöyle kıvamı bu canlar. Şimdi sizle beraber hamurumuz canlarım gelene kadar biz de ne yapalım? Bunu içeri getirelim. Bitiremedim bunu kaç günden beri. Akşam bitirdim. Yeşil çember vardı ya, onu da size göstereyim. Bunu hemen şey yapayım. Oturma odasına koyayım. Daha ütülemedim. Ütüsüz ve ütülü halini göstereceğim size. Bakalım beğeneceğiniz mi? Ben çok beğendim. 4 kat birazcık zor ama ne yapalım? Zor oyunu bozarmış. Peki benden örnek alıp yapanlar olurlar. Severler örneğini. Onlar da yaparlar. Şöyle canlarım hemen tavamı mavamı hazırlamayacağım. Bir yarım saat mayalanacak bu en aşağı. Zaten kabarıyor. Bak göstereyim size de bak. Görüyor musunuz? Çünkü çok güzel yoğurdum bunu. Ellerime sağlık. Zagoda koyalım. Helva koyalım. İncir reçeli var. Onu koyalım. Bunları pişirelim. Çay demleyelim. Tulum peyniri koyalım. Böyle ne diyeyim size? Küflü peynir derler ya. Ondan koyalım. Yiyelim. Peynir telleyelim. Ne yapalım? Öyle değil mi? Aç boğaz açıkta durmaz. Yapacak bir şey yok. Bunun üzerini kapatayım canlarım. Haydi gidelim. Mayalandı mı gene geliriz. O arada çemberime de bakın. Evet değerli takipçilerim, şimdi çemberimi bitirdim. Bunun rengini de çok beğendiniz. Ben de çok beğendim. Bağlayacak olanlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah onlar da severek güzel günlerde kullanırlar. Bunu sormuşsunuz canlarım. Bunu 4 katta yaptım. Daha ütülenmemiş hala ama. Şimdi bir de ütülensin de görün. Bir kat şu altını döndüm. 2 zincirle. Bir kat şu çubukları yaptım. 2 kat. O çubukları birbirine bağladım. Şu en üstte şu boncukların altındaki 3 kat. 4. katta şunlar. Ekran resmi almak isteyen böyle tutayım. Alabilir.
Şimdi ben bunu canlarım ütüleyeyim. Çemberi de bayağı büyük idi. Bu 1 metre de var. Aa, bak tam 1 metre. Bak. Bir de 80'likler mi 90'lıklar mı ne var? Onlar küçük çember. Ama bu büyük idi. Şimdi ütümü alayım canlarım. Bunu bir ütüleyeyim. Ütüden sonraki halini de sizlerle paylaşayım. Olur mu? O zamana kadar da hamurumuz gelir. Onları yaparım. Hadi bakalım. Evet sevgili abalarım, kardeşlerim. Ben çemberimi ütüledim. Şöyle göstereyim size, bakalım beğeneceğimizi. Sabırlı tutayım mı? <laughs> Ben de burada. <laughs> Ben bakmasam olmaz. Şöyle. O kadar da kolay ütüleniyor ki. Çok güzel. Vallahi çok beğendim. Bundan gene yapacağım Allah nasip ederse. Bir tane daha yapacağım bu oyada. Ha bu kadar da güzel ütülene de olacağını hiç sanmazdım. Baksana orada. Görüyor musun?
Çok güzel oldu.
Çok çok güzel oldu. Vallahi bunu örnek aldım internetten. Ama dedim belki de öyle düşüremem bunu. Bu kenar köşeleri biraz zor. Ama yaptım. Allah'a şükür. Becerdim. Şöyle. Aha. Şıkır şıkır oldu değil mi? Ağır oldu. Modeli ağır bir şey model oldu. Şöyle. Alamadım kız, ekran resmi alamadım. Aldım. Bir maşallahınızı alırım. Evet canlarım, şimdi hamurumuz gelsin. Pidelerimizi başlayalım yapmaya. Hadi bakalım. Evet değerli takipçilerim, hamurumuz böyle mayalandı bakın. Bir kap oldu. Şimdi kolları sıvayalım. Erdoğan da orada arabanın yanında, arada da ona bakıyorum. Bu ara çok durdu arabanın yanında. Ben de mutfağın camından onu kollarım burada. Dedim ne gel dedi, siz deyin. Ben dedi sonuna yetişirim. Sıcak yerim, tamam dedim. Şöyle canlarım, tavamı ocağımı aldım. Isındı. Çok değil ama az. Yanmayacak kadar bile bir bilemecik. Yağımızı tavamıza sürelim. Anne diye hamur oturma odasındaydı ya. Diye ki anne ne zaman pişireceksin ya? Maya ekşi koktu, benim canım istiyor. Tereyağımı da canlarım şöyle çıkarttım.
Hakiki Trabzon tereyağı. Şimdi canlarım böyle gelin bu yana, size alayım. Şöyle bakın. Ha. Şimdi abi elimi ben ıslatacağım. Şöyle hamurumuz canlarım bakın. Nasıl geldi. Ekşidi yani. Havasını bakın almayırım canlarım. Havasını almayırım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kalın yapmayacağız. Benim tavam çok büyük ama çok da ince yapmayacağız. Şöyle. Yeterli. Elimizi gene ıslatacağız. Şöyle iki elimizi. Tavamızın yağını atlatmadan şöyle hamurumuzu yayacağız içine. Şu elimi ben bir yıkayayım. Ocağımın altını tam açacağım canlarım. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu kadar. Şimdi bunu canlarım döndüre döndüre pişireceğim. Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vallahi çaylarımız gene burada. Gelenlerden Allah razı olsun. Şöyle gene paket çaylarımız. Buraya koydum. Daha yerine koymadım bunları. Yalaz. Erdoğan geliyor mu? Gelmiyor. Orada duruyor. Arabanın bir sıkıntısı var galiba. Şimdi bunu da şöyle canlarım döndüre döndüre böyle bakın pişireceğiz. Şekeri de alayım. Toz şekerimiz. Ben bu ara toz şeker kullanmıyorum. Misafir falan geliyor, öbür şekeri iyi oluyor. Şöyle küçük küçük parçalarını da hazırlayayım. Şöyle tereyağımın da canlarım parçalarını küçük küçük kopardım.
Yakından göstereyim size, bakın. Bak. Nasıl güzel hamurumuz özleşti, kabardı. Şöyle. Delik deşik oldu. Hı. Makinem de tıka basa bitmiş ama bunu şimdi boşaltacağım. Biraz kurusunlar. Şöyle. Heh. Bu pişsin. Biraz geç pişiriyor diyorum ya, bu tavam kalın diye. Bunun da geç pişmesi lazım. Tam kendi ayarı yani. Pişsin, çevirirken sizle beraber çevirecek. Evet can takipçilerim. Şöyle pidemiz nar gibi kızardı. Şimdi sıvı yağımızdan tekrar dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çok güzel gördüğünüz gibi kızardılar. Ben de bulaşık makinemi boşaltmayacaktım ama dedim çıksın aradan. Ben de o arada makinemi boşaltıyorum canım. Akşama kadar burayı doldur boşalt kaç sefer. Hı. Ne yapalım? Karalar altına, beyazlar üstüne devam ediyorum. Durmak yok, yola devam. Heh. Bunu bunun içine sıkıştırıyorum. Bunu bunun dışına sığayırıp bu şekilde. Hamdolsun bu halimize. Elif'imin kaşıkları. Elif, Elif. Yarısı benim, yarısı onun. Ha, bunlar da Nurhan'ındı. Bunlar da arkadaşım Nurhan getirdi bana. Biliyorsunuz yıkadım bunları. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. En kısa zamanda bunları da mangolya yapacağım. Bir de bir yer bulup koyabilsem bunlar çok az olacak da. Şimdi bu kavruya koydum bunları. Bakayım, burada bir yer açacağım kendime. Kendim kendime.
O kadar çok doldurdum bulaşık makinesini ki bulaşık makinesi boğuluyor. Vallahi aha. Uy, hiç sevmiyorum bulaşık makinesi boşaltmayı. Hiç. Bugün bu kaşıklıkları boşalttım. Yıkadım. Leke suyundan bile. <clears throat> Tam bitiremeden misafirim geldi. Kapısı da yok, görünüyor burası dedim. Kusura bakmayın dedim. Ben mutfak temizliği yapardım. Gelin buyurun dedim. Bunda da bizden idiler, yabancı değildiler. Bıraktım yarıda gittim. Ne yapayım canlarım? Hafta içi diyorum ya yapamayasın. Hafta sonu anca böyle. Ah, azıcık daha piştiler. Hadi bakalım. Şimdi geldi elimdeki yıkadığım bulaşıklar o tarafta dolu. Hamur da bir yandan kabarıyor. Mübarek. Kabarıyor bak. Kaptı olay gibi. Aynı kabarcık hamuru var ya, kabarcık yapayım. Aynı onun gibi ama kıvamı değişik. Bu biraz daha cıvık olacak. Birazcık daha yağ dökeyim bunu. Bak tavanın tam 9 ayarı açık. Gene de şey, ne kadar geç pişiriyor bak. Hamsi tavası ben bunu hiç yapamıyorum. Benim işim çabuk olacak ya. Çok geç kızartıyor. İyi tavanın da buraya zararı var işte. Ana kızlar biz merdiven nereye gidiyor? Bak gidiyor gidiyor kız. Oy. Gitti. Acı nereye gitti? He, bankaya gidecek. 2 dakikacık daha canlarım sabredelim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım pidemiz hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu ne yapacağız? Bak şimdi buna önce şeker. Çok değil ama şeker komasına girmeyelim de. Heh.
Önce şeker sıcakken. Şöyle tereyağı. Şimdi bu tereyağı arada kalıyor ya canlarım. Şimdi bunu yaptıkça, bunu da gene yapacağım. Yaptıkça üst üste üst üste üst üste bunları koyacağım. İstif edecek bunları. Ondan sonra kesecek kesecek, makasla yiyecek. Ama şimdi benim uşaklarım, teyzeleri aç öldü. Ben şöyle size bir göstereyim. Heh. Ondan sonra ben çocuklarıma bunu vereyim. Tekrar devam edeceğim. Şimdi gene aynı şekilde canlarım. Çocuklara sofrayı kurdum. Ben gene geldim. Şimdi gene ellerimizi ıslatacak ama tavaya su sıçramayacak. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sıçradı. Bir damla sıçradı. Olsun bakalım. Siz yapmamaya çalışın değerli takipçiler. Şöyle ıslattık mı elimizi? Şöyle hamurun yüzüne tutacak elimizi. Şöyle. Kenarlarından ortasını aynı kalınlıkta yapacak. Şöyle. Akşam ben 12'de acıktım. Gece 12'de canlar. Gündüz doğru dürüst bir şey yemedim. Saat gece 12'de kalktım, kızarttım kabak. Kızartmalık kabak var ya, kalktım kızarttım onu. Hiç sarımsak koymadım ama. Geç saat diye. <laughs> Allah'tan koymadım yani sarımsak. Kızarttım. Gece yoğurtla, ekmekle bile kabak kızartması yedim. Diyor sen ne yaparsın? Dedim benim canımını çekti. Siz bugün yemek yediniz. Ben yemedim. Benim de midem sızdı. Ey Allah'ım diye. Bu diye ha üşenmez diye. Bu mutfağa diye hiç üşenmez insan diye. Vallahi ben seni gördüm. Dedim yapacak bir şey yok. Benim de canım ne istedi bu saatte. Heh. Şimdi can dostlarım birazcık daha. 4-5 tane olmasını istedim böyle. Bu ikincisi. 3 tane daha bak vire kabarıyor hamurumuz. 3 tane daha da bundan olur tahminimce. Evet canlarım, videomuzun sonuna gelelim. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de deneyin. Biz bunu Ramazan'da gece de çok yiyoruz. Ama ha böyle, ha bu kadar yağ olan yani. Çünkü üstüne de koyuyoruz ya. Şekersiz de yiyebilirsiniz. Sizlere de afiyet olsun. Ramazanlarda da yaparız. Allah nasip ederse. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.